Selamünaleyküm. Mûnisgâh'a hoş geldiniz. Ben Aysu. Bugün sizlerle aslında çok önemli olan iki kavramla ilgili konuşmak istiyorum. Biz genel olarak çoğu zaman bir isme sahip olmakla o ismin hakkını verdiğimizi zannediyoruz. Hepimiz Müslüman olduk diyoruz. Kendimizi Müslüman diye tanımlıyoruz. Ama gerçekten teslim olduk mu? İman ettik dedik ama kalbimiz hakikati tasdik etti mi? Yoksa hepimiz doğuştan aldığımız kimlikleri mi taşıyoruz? Bugün bu mesele üzerinde biraz durmak istedim. Hazırsanız başlayalım. Kur'an'a göre İslam sadece Muhammed Aleyhisselam ile başlayan bir din değil. İslam evrenin yaratıldığı andan itibaren var olan ilahi düzene verilen isim aslında. Ali İmran suresinin 83. ayetinde şöyle buyruluyor. Göklerde ve yerde kim varsa ister istemez ona teslim olmuştur. Bu ayette geçen teslim olmak fiili, bütün varlıkların Allah'ın yasasına boyun eğdiğini anlatmakta. Yani yıldızların yörüngesinde dönmesi de, suyun akışı da, insanın doğup ölmesi de aslında İslam'ın bir parçası. Bu yüzden İslam belirli bir topluluğun tekelinde değil, yaratılışın tamamında görülen evrensel bir yasa aslında. İslam kelimesi S, L, M kökünden geliyor. Bu kök teslim olmak, boyun eğmek, barışa yönelmek ve selamet bulmak gibi anlamlar yükleniyor bu köke. Yani Müslüman olmak, Allah'ın koyduğu düzene uyum göstermek demek. Hac suresinde Allahu Teala şöyle buyurmakta. O sizi önceden de bu kitapta da Müslümanlar olarak adlandırdı. Hac suresinin 78. ayetinde gördüğümüz üzere Müslüman kimliği insanların kendilerine taktıkları bir isim değil, Allah'ın verdiği bir kimlik olduğunu gösteriyor. Kur'an'da Müslim ifadesi yüzünü Allah'a dönen, yönünü yalnızca ona çeviren kişi için kullanılmakta. Kim yüzünü Allah'a teslim ederse işte o en sağlam kulba tutunmuştur. Lokman suresi 22. ayet. Yani Müslim hayatının yönünü Allah'a çeviren kişi aslında. Bu yöneliş de sadece sözde değil, tercihleriyle ve hayat düzeniyle ortaya çıkıyor. İnsan kendi hevasını değil, Allah'ın ölçülerini esas aldığında Müslüm olmuş oluyor aslında. Ayette geçen yüzünü Allah'a teslim etmek aslında yönünü belirlemek demek. Yani insan hayatının pusulasını Allah'a çevirdiğinde, tercihini ondan yana koyduğunda Müslim oluyor. Müslim olmak bu bağlamda sadece kimlik beyanı olmaktan çıkıyor, hayatı bizzat Allah'ın ölçülerine göre yaşamaya evriliyor.
Bu noktada şunu sormak istiyorum. İslam ile iman aynı şey mi? Çünkü bu aslında çok karıştırılan bir kavram olduğunu düşünüyorum. Fakat Kur'an bize bunun böyle olmadığını gösteriyor. Yani ikisi aynı şey değil. Hucurat suresinde Bedevilerin bir sözü anlatılıyor bizlere. Bedeviler iman ettik dediler. De ki siz iman etmediniz. Sadece Müslüman olduk deyin. Çünkü iman henüz kalplerinize girmedi. 14. ayette geçiyor bu ifade. Bu ayet aslında bize birçok şeyi öğretiyor. Demek ki Müslüman olmakla mümin olmak aynı şey değil. Müslümanlık bir kabuk gibi, dışarıdan görünen yöneliş. İman ise çekirdek gibi, kalpte kök salıyor, sadakat ve tasdik istiyor. Bir insan görünüşte Müslüman olabilir ama mümin olmayabilir. İslam bir başlangıç, iman ise kökleşmek. Ama o başlangıç üzere kökleşmek. Bu ayette anlatılan aslında Kur'an'ın Bedeviler diye anlattığı toplumun Muhammed Aleyhisselam'ın devlet liderliğine boyun eğmesi. Çünkü karşılarında savaş kazanmış bir devlet lideri var ve bunun ihtişamıyla beraber o toplum da kendi başlarına gelecek olandan endişe edip aslında Muhammed Aleyhisselam'ın gücüne boyun eğmiş oluyor. Bu yüzden de Allahu Teala onlara iman etmediniz, sadece Müslüman olduk deyin diyor.
Çünkü İslam kalbe yerleşmesi gereken bir hakikat aslında.
Peki iman nedir? İman üzerine bu kadar şey söyledik. Peki Kur'an buna nasıl bir tanım yapıyor? Kur'an'a göre iman sadece inandım demek değil. İman güvenmektir, tasdik etmektir, içte bağ kurmaktır. Bakara suresinin 285. ayetinde Resul Rabbinden kendisine indirilene iman etti. Müminler de iman ettiler. Buradaki iman dışsal bir iddia değil. Yani Muhammed Aleyhisselam çıkıp ben Müslümanım demiyor. İçsel bir doğrulama ve sadakat olarak tanımlanıyor bu. İmanın temelinde güven var. Çünkü iman eden Allah'ın sözünü en güvenilir söz kabul eder. Bu yüzden iman sadece bir inanç olmaktan çıkar, aklın ikna oluşu ve kalbin teslim oluşuna evrilir. Ayrıca Kur'an imanı sadece sözle sınırlamıyor. İman sınavla sabit olur. Ankebut suresinin 2. ayeti bu konuda çarpıcı bir gerçeklik sunuyor bizlere. Şöyle buyuruyor Allah Teala: İnsanlar iman ettik demeleriyle sınanmadan bırakılacaklarını mı sandılar? Yani iman iddia ile değil, zorluklarla, tercihlerle, bazen bollukla, bazen imtihanlarla kendini belli ediyor. İşte burada itaat kavramı da devreye girmekte. İtaat, imanın ve İslam'ın fiile dönüşmüş hali. Nisa suresinde kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur buyuruluyor. Burada Resul sadece şahıs değil, Allah'ın mesajını taşıyan elçi. Hatta bizzat mesajın kendisi. Yani Resul'e itaat aslında kitaba itaat oluyor. Demek ki Allah'a itaatin yolu Allah'ın kitabına uymaktan geçiyor.
Gerçekte İslam insanı özgürleştiren bir şey. Bugün birçok çevrede duyduğumuz çok önemli bir söylem var. Din insanlarda bunalım yaratıyor. Din insanlarda sorun oluşturuyor. Acaba sorunu yaratan gerçekten din mi yoksa insanların dini yorumlayış biçimleri mi? Biz dinimizi Allah'ın kitabından öğrenmeye kalktığımızda, Allah'ın din dediği şeyin, İslam dediği şeyin ne olduğunu bizzat Allah'ın kitabından öğrenmeye kalktığımızda inanıyorum ki bu buhran diye tanımlanan, sorun olarak addedilen ve hatta ilahi kitaplara addedilen bu birçok ideoloji, şu an günümüzde Filistin soykırımı, sonuçta bunu gerçekleştirenler de bunu kendi kitaplarına ithaf ederek yapıyorlar. Ama gerçekten kitapları onlara bunu mu söylüyor? Bu ayrı bir tartışma konusu. Bunu inşallah sonraki bölümlerde detaylıca üzerine konuşacağız. Fakat Rabbimizin bize anlatmış olduğu İslam, İslam diyerek sadece Muhammed Aleyhisselam'a verilen şeriatı, verilen kitabı kastetmediğimi başta belirtmiştim. Tekrar belirtmek isterim. Çünkü İslam varoluştan itibaren Allah'ın yeryüzüne, insanlara tanımlamış olduğu bir yaşam biçimi aslında. Fıtratla birebir uyumlu, özünde kolaylık olan, nasihat olan, yani samimiyet olan, yusra olan, yani fıtratla birebir uyumlu, aslında insanın hiç zorlanmadan yapacağı, insanın hiç zorlanmadan kabullenebileceği, çünkü temel ahlak ilkeleri taşıyan bir sistemin adı. Doğru düzen. Burada rahmetli Hüseyin Atay'ı anmak istiyorum. Şöyle bir tanımlama yapıyor kendisi. İslam, iyi insan projesidir diyor. Gerçekten bu noktada baktığımız zaman, özellikle Mekki ayetlere yoğunlaştığımız zaman, Mekki ayetlerin çoğunda şunu görmekteyiz. Bir iman inşası var. Yani Rabbimiz bir çocuğu eğitir gibi insanı eğitiyor. Ödül sistemi, ceza sistemi ve imanın ne olduğu önce kalplere imanı yerleştiriyor. Sonrasında Medine dönemini incelediğimizde, inen ayetlerin çoğunluğuna baktığımız zaman artık orada bir ceza hukuku diyebileceğimiz, yani alimlerin fıkıh diye üzerinde yoğunlaşacağı ayetleri görüyoruz içerik olarak. Konumuza dönecek olursak, şöyle ki Rabbimizin İslam'ı, gerçek İslam insanı özgürleştiriyor. Çünkü kula kulluktan alıp yalnızca Allah'a kulluğa yönelten bir yaşam biçimi bu aslında. Çünkü Allah'a teslim olduğun zaman sadece ona kul oluyorsun. Böylece diğer ideolojik sistemlere, bireysel ya da toplumsal hevalara ya da ideolojik, görünen görünmeyen her türlü puta köle olmaktan kurtuluyorsun. Firavun'un sihirbazları bu duruma en güzel örnek aslında. Araf suresinde onların duası bize şöyle aktarılıyor. Rabbimiz, üzerimize sabır yağdır. Canlarımızı Müslümanlar olarak al.
Yani ne kadar güzel bir dua değil mi? Yani tehdit altında, işkenceye rağmen Allah'a teslim oluyorlar. Yani bu çoğumuzun yapamayacağı bir şey. Çünkü direkt otorite karşında ve belki de birçok insanın böyle bir durumda hani imanını, teslimiyetini gizleyeceği bir nokta olabilir. Yanlış hatırlamıyorsam ayetin devamında şöyle bir ifade geçiyordu. Sen bize yalnızca bu dünya hayatında zarar verebilirsin şeklinde. Yani aslında orada Firavun'un otoritesinin sadece dünyada olduğunun farkına varmışlar. Gerçek egemenliğin Allah'ta olduğunu kavramış ve ona teslim olmuşlar. İşte bu teslimiyet de aslında en büyük özgürlük. Kur'an bize bir de şunu gösteriyor. İslam evrensel. Şöyle ki Adem Aleyhisselam'dan Muhammed Aleyhisselam'a kadar bütün peygamberlerin daveti tek bir dineydi. Teslimiyet dini. Allah Teala Ali İmran suresinde şöyle buyurmakta 85. ayette. Kim İslam'dan başka bir din ararsa asla kabul edilmeyecektir. Yani din dediğimiz şey kelimenin kök anlamı olarak bir borçlanma, deynden gelen bir borçlanma ilişkisi taşıyor. Yani şöyle ki herhangi bir ideolojiyi de din edinebiliriz. Herhangi bir insanına olan bağlılığımız da bize bir din oluşturabilir. Ya da herhangi bir kutsal kitaptan yaptığımız çıkarımlar üzerine bir yaşam tarzı oluştururuz ve kendimize bir din oluşturmuş oluruz. Bunun sonucunda da oluşturulan din ile ya da kabul edilen din ile insan arasında bir borç ilişkisi oluyor. Alacak verecek meselesi oluyor. Belli kazanımlar sağlıyorsun kendince ve karşılığında belli kazanımlar sağlatıyorsun karşı tarafa. Bu taraftarlık olur, belki maddi açıdan şeyler olabilir. Bunun karşılığında aldığın tamamen manevi boyut olur. Belki farklı bir kar güdülebilir. Ancak ortada bir borç ilişkisi doğmuş olur. Ancak Allahu Teala kurulacak bu borç ilişkisini kendisiyle kurdurmak istiyor. Şöyle ki örneğin sadaka konusunda, infak konusunda ya da insanlar arasındaki bir borç konusunda ödemede mesela bir gecikme oldu ya da verilen borç ödenemeyecek. Allahu Teala bu borcu kendisine saymamızı istiyor bizden. Diyor ki bu borcu bana vermiş gibi sayın ve onun üzerine örtün. Karşınızdaki kişiyi zor durumda bırakmayın. Ya da infak ayetlerinde kim Allah'a güzel bir borç vermek ister şeklinde geçen ifadeler yer alıyor Kur'an-ı Kerim'de. Ama bunlardan da hariç şöyle bir ilişki var. Bu dünya hayatından belirli bir şekilde yararlanıyoruz. İyisiyle kötüsüyle. İmtihan edildiğimiz iyi noktalar var, kötü noktalar var. Bazen varlıkla, bazen yoklukla, bazen huzurla, bazen fitneyle imtihan ediliyoruz. Bunun sonucunda da yine kendi yaptıklarımızın karşılığını görmek üzere cennet ve cehennem vaadi var. Aslında insanı bu borca sürükleyen de bazen bu vaatler oluyor. Çoğunlukla bu vaatler oluyor.
Ve Rabbimiz bunların hepsi için tek bir yaşam düzeni bizlere önermiş. İslam, yani teslimiyet. Kim Allah'a teslim olursa o kurtulacak. Çünkü bu bizim fıtratımızla birebir uyumlu olan bir yaşam tarzı. Allah'a kulluk bizim fıtratımızda olan bir şey. Daha düne kadar insanların inançsız olduğu yönünde, yani ilk insanların inançla pek alakası olmadığı yönünde bilimsel çalışmalar yapılırken bugün Göbekli Tepe'de bambaşka bir şey bulundu ve insanların orada bir tapınak olduğu keşfedildi. Yani insan aslında yaratılışı itibariyle bir yere sığınma ihtiyacına sahip bir varlık. O yüzden de eğer doğru yöne sığınmazsak bunun yerine başka ideolojik bulgulara sığınabiliriz, hevalara, kendi bireysel hevalarımıza sığınabiliriz. Kur'an'ı ben böyle anlıyorum kardeşim gibi yorumların arkasına sığınabiliriz. Ama Rabbimiz sığınılacak yegane varlıktır. O yüzden de onun bize indirmiş olduğu dini de yine onun kitabında bulabiliriz ancak. O halde Müslümanlık bir kimlik kartıyla değil, Allah'ın kitabına yönelmekle başlıyor. İman ise kalpte kökleşerek sadakatle güçleniyor. Ve bütün bunlar itaatle Allah'a ve Resulüne, yani dolayısıyla Allah'ın kitabına itaatle gerçekleşiyor. Yani fiillerimizle teslimiyeti tamamlıyoruz. İman ve salih amel. Bu iki kavram çoğunlukla beraber geçiyor. İman edenler ve salih amel işleyenler. Salih amel yoksa, iyi bir insan olma çabamız yoksa ne yazık ki iddiamız sadece lafta kalıyor. Bu noktayla alakalı Cuma suresinde İsrailoğulları örneği bize anlatılıyor. Tevrat'a yüklenip de onunla amel etmeyenlerin durumu, ciltlerce kitap taşıyan eşeğin durumu gibidir. Kitap yüklü merkepler gibidir. 5. ayeti, Cuma suresinin 5. ayeti bu. Bu ayet İslam ve iman arasındaki kopukluğu gösteriyor bizlere. Aslında kitabı bilmek demek, ezberlemek, taşımak demek değil. Kitabım var diye övünen toplumlardan olmamızı istemiyor Allah. Onun gereğini yapmadığımız sürece, Hüseyin Atay Hoca'nın dediği gibi iyi insan olma projesine katılmadığımız sürece sadece bir iddiadan ibaret olarak kalıyor söylediklerimiz. Sevgili dostlar, gördüğümüz gibi İslam ve iman kavramları Kur'an'da iç içedir ama birbirlerinden farklıdır. İslam teslimiyetin beyanıdır, İman ise o teslimiyetin kalpte güvene dönüşmüş halidir. İtaat ise bunların hayata yansımış şeklidir. İslam olmadan iman zordur. İman olmadan da İslam eksik kalıyor. Rabbimiz bizden sadece isim taşımamızı değil, kalbimizle tasdik edip hayatımızla yaşamamızı istiyor. Rabbim bizleri adıyla değil, ahlakıyla Müslüman olanlardan, imanı kalpte kök salmış kullarından, itaatini de dosdoğru yaşayanlardan eylesin. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek sevgiyle ve muhabbetle kalın.